Capital beş yüz listesinde altı kategoriye göre önemli başarı kaydeden toplam on sekiz şirket ödül alacak. Ciro, ihracat tutarı, çalışan sayısı ve kar rakamlarına göre oluşturulan kategorilerde ilk üç sıraya yerleşen şirketlerin ödülleri anons edilecek. Evet, törenimizde ayrıca iş dünyasının duayenlerinden hepimizin yakından tanıdığı çok değerli bir isme de onur ödülü verilecek. Capital beş yüz, Türkiye'nin en büyük beş yüz özel şirketi ödül törenimiz başlıyor. Törenimize ilk olarak onur ödülüyle başlayacağız. Biliyorsunuz Capital beş yüz ödül töreninde Türk iş dünyasına katkılarından dolayı her yıl bir iş insanına onur ödülü takdim ediyoruz. Bu yıl ödülümüzü iş dünyasında saygınlığı, sportmenliği ve centilmen yaklaşımıyla her zaman örnek alınan bir iş insanı alacak. Şimdi izninizle bu önemli ismi anons etmek istiyorum. Bu yıl Capital beş yüz Onur Ödülünü Anadolu Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Tuncay Özilhan alıyor. Evet, Sayın Tuncay Özilhan, Anadolu Grubu'nun kurucuları İzzet Özilhan'la Kamil Yazıcı'dan aldığı bayrağı büyük başarılara taşıdı. Tarımdan sanayiye, otomotivden içeceğe, enerjiden parakendeye pek çok alanda grubun faaliyetlerini geliştirdi. Önemli uluslararası markalarla ortaklıklar yaptı. Türkiye ekonomisine, ihracatına önemli katkılar sağladı. Anadolu'dan Yarınlara markasıyla yapılan sürdürülebilirlik çalışmalarına Anadolu Vakfı, Anadolu Sağlık Merkezi, Anadolu Efes Spor Kulübü gibi sosyal kuruluşları ve grup şirketleri tarafından yapılan pek çok sosyal projeye öncülük ediyor. Evet, Japon hükümeti tarafından da ülkenin siyaset, diplomasi, sanayi, ekonomi, bilim ve kültür gibi alanlarda gelişmesine önemli katkılarda bulunan kişilere verilen altın ve gümüş yıldız yükselen güneş nişanıyla onurlandırıldı. Daha pek çok ödülün de sahibi. Tuncay Özilhan iş dünyasında saygınlığı, sportmen ve centilmen yaklaşımıyla her zaman örnek alınan bir lider olarak iki bin bir ile iki bin dört yılları arasında TÜSİAD Başkanlığı'nı üstlendi ve halen TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi Başkanı olarak iş dünyasına hizmet etmeye devam ediyor.
Evet, kendisine onur ödülümüzü takdim etmekten büyük mutluluk duyuyoruz ve ödül törenimize video mesajıyla katılıp şeref verdikleri için çok teşekkür ediyoruz ve kendisinin videosunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Değerli katılımcılar, öncelikle Capital Dergisi'ne bu değerli ödül ile beni onurlandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. elli yıla yaklaşan iş hayatımda dünyamızın ve ülkemizin içinden geçtiği pek çok farklı döneme şahitlik ettim. Son yıllarda küresel olarak yaşanan ekonomik ve siyasal çalkantılar, yenilikçi teknolojilerin getirdiği hızlı dönüşüm, dünyamızın ve hayatlarımızın sürdürülebilirliği ile ilgili sorular ve sorunlar derken büyük bir değişim çağında olduğumuzun hepimiz farkındaydık. Yaşadığımız pandemi bunların hepsini farklı bir boyuta taşıyarak değişimi ve adaptasyonu zorunlu kıldı. Son bir yıldır yaşananlar bizlere her şeyden önce üretken olmanın, kendi kendine yetebilmenin önemini gösterdi. Ben her zaman üreten bireyler olmanın, üretken bir toplum olmanın önemine inandım. Bunu derken de sadece endüstriyel ya da tarımsal üretimden değil, fikir üretmekten, proje üretmekten ve eğitim, sağlık, kültür, sanat, spor gibi pek çok alanda değer üretmekten bahsediyorum. Geleceğin dünyası yenilikleri takip edebildiğimiz, değişime ayak uydurabildiğimiz ve herkes için değer üretebildiğimiz sürece var olabileceğimiz bir dünya olacak. Bu noktada esnek olabilmek ve her anlamda kendini durmaksızın geliştirmek hepimiz için çok önemli. Teknolojinin ve inovasyonların getirdiği daha pek çok yenilikle tanışacağız. Her alanda dijital bir dönüşüm yaşamaya devam edeceğiz. Diğer taraftan yarınlarımız için, yeni nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak için yapmamız gerekenler, sorumluluklarımız var. Ortak geleceğimiz için hep birlikte çalışmaya ve değer üretmeye devam diyorum. Tekrar teşekkürlerimi sunuyor. Bu yılın hepimiz için pandemiyi ve zorlukları geride bırakarak umutla yeni başarılara koşacağımız bir yıl olmasını diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar Sayın Özilhan. Ve törenimize devam ediyoruz. Capital beş yüz araştırmamızın sonuçlarına göre ihracat, çalışan sayısı, kar ve ciro rakamlarına göre yüksek performans gösteren şirketlere altı kategoride ödüllerini vereceğiz. Evet, ilk kategorimiz istihdamını en çok artıran şirketler. İstihdamını en çok artıran üçüncü şirket Limak İnşaat. Evet, Limak İnşaat'ı kutluyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz.
Ve istihdamını en çok artıran ikinci şirket ODAŞ Elektrik Üretimi. Kendilerini tebrik ediyoruz ve istihdamını en çok artıran şirket DETAŞ Saç Profil Demir Çelik. Şimdi konuyla ilgili düşüncelerini almak için DETAŞ Saç Profili Finans Koordinatörü Hakan Genç'in videosunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Öncelikle e, almış olduğumuz e, ödülle ilgili olarak firmamın adına teşekkür etmek istiyorum. E, bu ödül hem bize moral olacak hem de gelecekteki yatırımlarımız için de bize ışık tutacaktır. E, bizi ödülümüzle buluşturan e, süreçle ilgili kısa bir bilgi vermek gerekirse, e, uzun süredir yapmayı düşündüğümüz e, Karabük'teki çelik hasır fabrikamızla ilgili olarak biz iki bin on sekiz yılı başında yatırımlarımıza başlamış idik. Ancak e, iki bin on sekiz yılı ortasında kur ve faizdeki yaşanan e, volatiliteye rağmen biz e, yatırım e, çalışmalarımızı kesmeyip bilakis tamamlayarak iki bin on dokuz e, yılı başında fabrikamızı e, faaliyete geçirdik ve yaklaşık altmış kişilik bir istihdam e, sağladık. E, aynı şekilde e, İzmir Aliağa'da bulunan tesislerimize yapmayı planladığımız ikinci fabrikamız ile ilgili de e, yatırım kararımızı ve faaliyetlerimizi iki bin yirmi başında başlatmış bulunuyor idik. Ancak e, malum e, Covid krizi bu kez de baş gösterdi. Biz bir önceki e, yatırımımızın da verdiği e, tecrübeler ışığında e, faaliyetlerimizi ara vermeksizin tamamlayarak e, bugünkü noktaya gelmiş bulunuyoruz. İnşallah iki bin yirmi bir yılı başında e, ikinci fabrikamızda faaliyete geçerek ilave bir altmış kişilik istihdam da sağlamış olacağız. E, bizim son iki yılda yapmış olduğumuz iki e, yatırımla, açmış olduğumuz iki fabrikayla e, sadece istihdama direkt olarak katkıda e, bulunmak değil, amacımız aynı zamanda bu fabrikalarımızdan e, elde edeceğimiz ürünlerin yurt dışında pazarlanmasıyla e, ülkemize döviz girdisi e, yaratmakta olacaktır.
Sayın Genç'e teşekkürlerimizi iletiyoruz ve DETAŞ Saç Profili tebrik ediyoruz. Ve sıradaki kategorimiz en fazla çalışanı olan şirketler. En fazla çalışanı olan üçüncü şirket R C Rönesans İnşaat. Tebriklerimizi iletiyoruz ve en fazla çalışanı olan ikinci şirket BİM Birleşmi-, Birleşik Mağazacılık.
Başarılar diliyoruz ve en fazla çalışanı olan şirket A yüz bir Yeni Mağazacılık. Evet, şimdi A yüz bir C E O'su Cem Maltaş'ın videosunu getiriyoruz ekranlarınıza.
A yüz bir ailesi olarak iki bin on altı yılından beri almayı sürdürdüğümüz istihdam liderliği ödüllerini iki bin yirmi yılında da almayı başarmaktan dolayı çok çok mutluyuz. Capital Dergisi'ne düzenlediği bu etkinlikle bize bu sevincimizi paylaşma fırsatı verdiği için de ayrıca teşekkür ediyorum. iki bin yirmi yılı çok zorlu bir yıl oldu bildiğiniz gibi. Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarından, değerli fedakar sağlık çalışanlarından sonra belki de en ön safta en zorlu görevi market çalışanları üstlendi. iki bin yirmi yılında e, ayrıca güzel bir haber daha aldık. Deloitte iki bin yirmi Global Perakendeciler raporunda dünyada en hızlı büyüyen beşinci perakendeci olduk. Yılı da on bin bir üzerinde bir mağaza sayısıyla tamamlayarak dünyada on binden fazla mağaza sayısına sahip olan Perakendeciler Ligi'ne giren ilk Türk şirketi olduk. altmış bin çalışanımızla, on bin bir mağazamızla, tedarikçilerimizle büyük bir aile olan A yüz bir olarak herkese çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi bir yılı çok zorlu bir yıl olacak. Bu yılda da hepimize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Sevgiler, selamlar.
Sayın Maltaş'a çok teşekkür ediyoruz ve A yüz bir'e başarılarının devamını diliyoruz. Ve sıradaki kategorimize geçiyoruz. İhracatını en çok artıran şirketler. İhracatını en çok artıran üçüncü şirket Ege Profil. Tebrik ediyoruz ve ihracatını en çok artıran ikinci şirket Tab Gıda. Başarılarının devamını diliyoruz. İhracatını en çok artıran şirket Koluman Motorlu Araçlar. Şimdi Koluman Otomotiv Yönetim Kurulu Başkanı Kaan Saltık'a bağlanıyoruz. Videosunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Koluman elli beş yıllık bir aile şirketi. Son yıllarda imalata ciddi yatırımlar yaptık. Mersin Tarsus'taki tesisimize yaptığımız altmış beş milyon euroluk F C ve teknoloji yatırımın neticelerini toplamaya başladık. iki bin on sekiz senesinde dört buçuk milyon euro olan yatır-, ihracat tutarımızı iki bin yirmi sonu itibariyle otuz milyon euroya yaklaştırdık. Önümüzdeki senede kırk milyon euroyu hedefliyoruz. Bu performansımıza devam edeceğiz. Capital beş yüzün ihracatını en çok arttıran şirketi olmaktan ötürü de çok gururlu ve mutluyuz.
Teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Sıradaki kategorimiz en fazla ihracat yapan şirketler. En fazla ihracat yapan üçüncü şirket Arçelik. Tebrik ediyoruz. En fazla ihracat yapan ikinci şirket Toyota Otomotiv. Tebrik ediyoruz. En fazla ihracat yapan şirket Ford Otosan. Ford Otosan Genel Müdür Yardımcısı Güven Özyurt'un videosunu izliyoruz.
Değerli konuklar, bu akşam birlikte olamasak da Capital Dergisi'nin gelenekselleşen Türkiye'nin en büyük beş yüz özel şirketi araştırması ödül töreninde sizlere seslenmekten çok mutluyum. Bu vesileyle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. beş yıldır üst üste Türkiye'nin, dokuz yıldır da otomotiv sektörünün ihracat şampiyonu olarak ülkemize katma değer sağlamaktan ve en çok ihracat yapan şirketler kategorisinde birincilik ödülü almaktan dolayı gururluyum. Ford Otosan olarak altmış yıldır olduğu gibi bundan sonra da müşterilerimiz, ülkemiz ve otomotiv sektörü için katma değerli işler yapmaya, projeler üretmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle hepinize sağlıklı ve başarılı bir yeni yıl dilerim.
Evet, teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Şimdi sırada en çok kar eden şirketler kategorimiz var. En çok kar eden üçüncü şirket Enka İnşaat. Tebrik ediyoruz. En çok kar eden ikinci şirket Türk Hava Yolları. Kutluyoruz ve en çok kar eden şirket Ereğli Demir Çelik. Tebrik ediyoruz ve başarılarının devamını diliyoruz. Ve sıradaki kategorimiz ciro rakamlarına göre Türkiye'nin en büyük şirketleri. Türkiye'nin en büyük üçüncü şirketi Petrol Ofisi. Evet, kendilerini tebrik ediyoruz ve Petrol Ofisi Genel Müdürü Selim Şiper'in videosunu izliyoruz.
Türk iş hayatının değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, hepinizi öncelikle sağlık dileklerimizle selamlıyoruz. Bu sene biraz içimiz buruk bu törende. E, malum sebeplerden dolayı bu, böyle bir dijital ortamda bunu paylaşmak durumundayız. Dilerim ki gelecek sene gene alışa geldiğimiz bir beraberlik içerisinde bu güzel günü kutlama e, fırsatımız olabilir. Biz Petrol Ofisi olarak bu ülkenin kaynaklarından yaratılmış bir şirketiz. Ee, ve bugüne kadar pek çok ödül aldık. Ama e, samimiyetle ifade edeyim, e, Capital beş yüz ödülü e, ayrı bir anlam ifade ediyor. Çünkü burada e, herhangi bir grup dahilinde olmadan şirketler tek tek e, bir e, rekabet içine girmiş oluyorlar. Capital beş yüz yayınlanmasından, tespit edilmesinden ilk gününden itibaren ilk üçte bulunduğumuz için ve iki bin on dokuz yılı sonuçlarımızla da bu performansı devam ettirebildiğimiz için çok mutluyuz. Bunun e, e, iyileşerek devamını e, diliyoruz. Bu ödülü e, bizlere getiren en başta çalışanlarımızdır. Daha sonra e, tabii ki iş ortaklarımız, bayilerimiz ve e, genel olarak bütün müşterilerimizdir. Hepsine ayrı ayrı teşekkürler ediyor ve inşallah daha güzel ortamlarda, sağlıklı zamanlarda e, fiziki olarak bir arada olmayı diliyoruz.
Teşekkürler Sayın Şiper ve Türkiye'nin en büyük ikinci şirketinde sıra Türk Hava Yolları. Evet, Türk Hava Yolları'nı kutluyoruz. Geldik Türkiye'nin en büyük şirketine, Tüpraş. Evet, kendilerini tebrik ediyoruz ve duygu ve düşüncelerini almak için Tüpraş Genel Müdürü İbrahim Yelmenoğlu'nun videosunu getiriyoruz ekranlarınıza.
Herkese merhaba. Öncelikle yirmi yılı aşkın bir süredir Türkiye'nin en büyük beş yüz özel şirketi araştırmasını istikrarla ve başarıyla yürüten Capital Dergisi ekibini kutluyorum. Tüpraş olarak bu yılda ipi göğüsleyen şirket olmaktan gurur duyuyoruz. Ödülü özverili çalışmalarıyla şirketimizi başarıya taşıyan tüm çalışma arkadaşlarımız adına alıyor. Hepsine içten teşekkür ediyorum. iki bin yirmi unutulmayacak bir yıldı. Ülkemiz ve ekonomi açısından stratejik öneme sahip bir konumda bulunmak, önemli bir ulusal sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Bu nedenle temel önceliğimiz, çalışanlarımızın sağlığını korurken ülkemizin enerji ihtiyacını kesintisiz karşılamak oldu. Sahadaki ekiplerimiz başta olmak üzere tüm Tüpraşlılar pandemi sürecinde olağanüstü bir performansla çalıştılar. Ülkemize duyduğumuz sorumluluğu tüm Türkiye'ye gösterdik. Çünkü biz Tüpraşlılar biliyoruz ki bir ülkenin enerjisini üretiyorsanız durma lüksünüz yok.
Bizler sorumluluğumuzun sadece ekonomiye katkıda bulunmakla sınırlı olmadığını da biliyoruz. Onun için bu dönemde toplumsal dayanışma projelerimizde de katkı sağlamaya özen gösterdik. Bu amaçla pandemiyle mücadelenin baş kahramanları olan sağlık çalışanlarımızla eğitim kahramanlarımız arasında dayanışma ve gönül köprüsü kurduk. Gönüllü öğretmenlerimizin desteğiyle kodlama ve üç boyutlu modelleme sınıflarımızı siperli maske üretim merkezlerine dönüştürdük. Sağlık çalışanlarımız için on bin adet koruyucu siperli maske ürettik. Tüm olumsuz gelişmelere rağmen iki bin yirmi yılının ilk dokuz ayında altı yüz seksen milyon liralık yatırım yaptık. Çevik, yenilikçi ve dijital çalışmalarımıza da hız kesmeden devam ettik. Sürdürülebilirliği iş modelimizin bir parçası haline getirdik. Topluluğumuzun kurucusu merhum Vehbi Koç'un "Ülkem varsa ben de varım" ilkesiyle var gücümüzle çalıştık, çalışmaya da devam edeceğiz. Tüpraş'ı on dört yıldır Capital beş yüz sıralamasının zirvesine layık gören Capital ekibi ve tüm çalışanlarına teşekkür ediyor. Dünyamız ve ülkemiz için sağlıklı, huzurlu, bereketli bir yıl diliyorum.
Evet, çok teşekkürler Sayın Yelmenoğlu. Değerli izleyenler, Capital beş yüz iki bin yirmi araştırmamızın sonuçlarına göre farklı kategorilerde öne çıkan şirketleri anons ederek ödüle hak kazandıklarını duyurduk. Ödülleri de adreslerine teslim edeceğiz. Ve Türkiye'nin en büyük şirketlerini bir kez daha kutluyoruz.